E, takımla beraberiz ama sizin de bildiğiniz gibi takımın yarısından fazlası yok. Ama burada olan arkadaşlarla dün çalıştık. Bugün sabah bir antrenman yaptık salonda. Şimdi de sahada yapacağız. Yarın da iki idman. Programı zaten size ulaştırırız. Pazar günü izin, pazartesiden sonra devam edeceğiz. Hafta içerisinde diğer oyuncular da gelince birlikte olacağız. Kısa zamanda arkadaşları tanımaya çalışıyoruz. E, antrenmanları içerik olarak e, durumuna göre, oyuncuların oyun anlayışına göre varsa bir eksiklik bize göre onları yapmaya çalışacağız. Bir de düşüncemizi anlatıyoruz şimdi bireysel olarak. Çünkü takım olarak çoğu yok. Ama şu anda çalıştığım arkadaşların hepsinin uyumlu, verimli, herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani gayet iyiler çalışırken. Ama tabii oyun yapısı olarak hem bireysel hem takım olarak durumlarını ayrıca konuşuyoruz. Dünkü çalışmadan memnunum. Hatta zaman zaman kontrol pas ve tek toplarla daha iyi oynayıp serbest oyunda daha yanlış oynadıklarını görüyorum. Bu bizim için önemli bir işaret. Bugün de antrenmanda zaten daha çok dikine oyunları, özellikle top kaybı sonra baskıları, temaslı oyunları işlemeye çalışacağız. Hemen hemen çoğu zaman bunu yapacağız. Ee, müsabakalar üç maç üst üste olacak. Ama milli takımdan gelen oyuncuların durumuna da bakacağız. Öncelikle buradakiler, çünkü buradakiler daha tempolu çalışıyorlar. İkisinin karmasından bir takım ortaya çıkaracağız. Beşiktaş, Kayseri ve Antep maçları üç maç üst üste olacak. Ondan sonra hafta bir maç olacağı için eksik olan oyuncular gidermeye zaman olur. Ama şu aşamada sadece e, hazır olan oyuncular oynatıp bu üç maçtan iyi sonuçta ayrılmak istiyoruz. Kamuoyunun beklentisini biliyoruz. E, taraftar güzel futbol, iyi sonuç bekliyor. Coşkulu oyun istiyor. Ben de bunu işlemeye çalışıyorum. Oyuncuya da söylüyorum. Kendilerinin keyif alacağı, izleyenlerin de keyif alacağı ve gurur duyacağı bir takım olmak için herkes elinden geleni yapmalı. O samimiyeti, o iyi niyeti ortaya biz koyacağız. Onlar da kabul gösterip sahada bunu yapacaklar. Ee, sizlerin de tabii beklentisini biliyoruz. Yani iyi bir takım, sonucu iyi alan takım, güzel futbol oynayan takım, oyuncuların yıldız olduğu bir takım olmak e, camianın her kesimini ilgilendiriyor. Bu yönetimi de, teknik heyeti de, oyuncuları da, medyayı da herkesi ilgilendiriyor. Onun için buradaki her türlü eleştirilerinize saygı duyacağız. Medya bölümü ilgili olarak söylüyorum. Futbol adına gösterdiğiniz her yol yanlış veya doğru dikkatimize alınacak olaydır. Sadece şunu istiyorum. Kısır çekişmelerin, olumsuz sözlerin gereksiz olarak gündeme gelmesinin Trabzonspor'a yararı yoktur. Biz de bugünden itibaren yeni bir sayfa açarak sizinle beraber işimizi yürüteceğiz. Varsa bir düşünceniz, ister sözlü ister yazılı, tabii söyleyeceksiniz. Medyada konuşulacaktır.
Bunun için e, takım da iyi olacak. Medyada, yönetimde, teknik heyet bizlerde. Ben geldiğimden beri bunları işleyeceğim. E, ben buradaki görevim e, bu düşünceleri bütün camiye aktarabilmek ama her gün iyi niyette çalışmak olacaktır.
Geçmişi yargılamak veya değerlendirmek adına sormuyorum. Elinizdeki şu andaki mevcut kadroyla, ki biliyorum ki siz oyuncularla birebir de görüştünüz. Gruplar halinde de kazanamamanın vermiş olduğu men- mental yorgunluk var mı oyuncularda?
Ya takımda zaten bir sorun olduğu doğru. Yani şimdi daha önce yönetimler, hocalar başarılı olurken nasıl bir yol çizip de başarılı olmuşsa bugün de beklenen sonuç alınmamışsa bir sebepleri var. Ama bu sorunları biz kendi içimizde tartışıp konuşup düzeltmeye çalışacağız. Hem oyun olarak hem sonuç olarak. Ama şu anda gördüğümüz tablo olarak e, oynanan oyun ne oyuncuyu memnun ediyor, onlarla da konuşuyorum. Yani aynı şeyi seyirci de görüyor, taraftar da görüyor, yönetim de görüyor, e, camianın her kesimi oyuncu da görüyor, başkaları da görüyor. İşimiz kolay o zaman. Ama gördüğümüz sorunu nasıl çözeceğimizi biz konuşacağız. Yani bu eksikler nedir? İşte dediğim gibi işte bugün de idmanda daha fazla hücumu düşünen, dikini oynayabilen, ama bu kolay mı tabii? İyi niyetli olur, bazen yapamayabilir. Şimdi eldekilerden yapıp bir kadro oluşturmaya çalışacağız. Bunu başarıya ulaştırırsak sorunumuz yok. İş başkasına da ihtiyaç yok. Ama yapamazsak o zaman düşünürüz. Önce eldemiz, eldeki oyuncuların var. Çünkü kulüplerin yönetilmesinde ekonomik, idari, teknik konular var. Tek başına aldım, geldim, gitti, geldi, çok yapıyoruz. Eldekini de anlamadan kaybediyoruz. Şu anda onları çözeceğiz. Geriye dönüp işte eksik yaptı, iyi yaptı konuşmaya gerek yok. Sadece şunu söyleyeyim. Trabzonspor tarihinde uzun yıllar hak ettiği halde şampiyonlukları kupa olarak taçlandırmadığı dönem var. Bunu taçlandırdı bu camia. Ha demek ki o da güzel bir şey ama orada kalınmıyor. Bugün de tartışılı duruma düştük. O gün mutlu olduk, eğlendi Trabzonspor, her şeyi yaptı, gurur da duydu. Ama bugün de sıkıntıları oldu. Bunlar olacak. Başarı, başarısız dönemlerde başarısızlığı nasıl, nasıl aşacağımızı söylemeye çalışacağız ve uygulayacağız. Bugün de şimdi geriye dönük şikayet yok. Benden önce Abdullah Hoca vardı burada. Kendisine teşekkür ediyorum. Ben de kendisiyle görüştüm. Şimdi yeni dönemde yeni arkadaşlarla bir ekip yaparak biz çalışacağız. İnşallah iyi bir altyapıyla, yani anlayış olarak ilkeli, prensipli iyi bir takım oluşturup sürdürmeye çalışacağız. Yarın biz gideceğiz, başkaları gelecek, yine yapacaktır. Yani Trabzonspor'da bu değişiklik olacaktır ama Trabzonspor hep kalacak burada. Yani ben uzun yıllar gidip geldiğim için, bakın siz yılları saydınız, ben saymadım. Demek ki değişebiliyor insanlar. Allah'a şükür sağız, biz birlikteyiz. Sizi görüyoruz. Bu da bizim için sevindiricidir. Önce sağlığımıza bakalım, siz de sağlığınıza bakın. Ama kulübün yaşaması Önemli ve başarılı olması çok önemli. Moral değerlerini şehirde düşürüyor. Onları biliyorum. Taraftar şunu bilsin. İyi bir Trabzonsporlu bulunduğu durumda memnun değilse ben de değilim. Çünkü onun için aynı duyguyu yaşıyorum. O mutluysa ben de mutluyum. Mutlu olmak için ne yapacağız? El ele vereceğiz, çalışacağız. Eğer çalışmasak bizi uyarsınlar, daha fazla iş yapalım. Ama ben de şimdi uyarıyorum. Takıma sahip çıksınlar, destek olsun. Sahaya çıkan oyuncu kim olursa olsun ona destek olacaklar. O Trabzonspor oyuncusudur, Trabzonspor hocasıdır. Orada ayrı ayrı yoktur. Biliyorum ki bazı oyunculara tepkileri oluyor. Oyuncu kendi açısından haklı, taraftar haklı. Ama işler kötü gidiyor o zaman. Bu tartışmayı kısa çekişmeye atalım diyorum. Sağduyulu Trabzonspor'u sevenlerin de zaman zaman eleştirilerini alıyorum. Hep bir şey söyleyip sonradan destek oluyor. Bunlar yani eleştiri yapmak başka bir şey. O eleştiri içerisinde rahatsızlık var gibi vermek doğru değil. Yani ama biz bunlara bakacak biz hayır. Ama ben sadece camianın kafası karışır diyorum. Karışmasın. İşte ben de burada şimdi göreve başladım. Ee, Uzun yıllar inşallah kalırım sizin sayenizde.
İnşallah.
O da başka bir şey. Ama şu andaki bir olumsuzluk yok ama rahatsızlığımız şu: Trabzonspor'un sonuçları, güzel futbolu. Yani tek eksiğimiz o. Ben de saha içinde kalacağım mümkün olduğunca ama saha dışında sizi tanıyorum. İşte hiç ilgilenmeyeceğim ya camiayla, öyle bir şeyim yok çünkü onu yapamam. Yapsam da zaten şehirde, mahallede geziyorum. Ben halkın içindeyim, yine orada olacağım. Yani daha çok yaylaya, arada bir şehre uğruyordum. Yine zaman olursa giderim yani, hiç öyle bir sorun yok. Ama pozisyon olarak burada bir görevim var, onu da iyi yapacağım. Onun sözünü verebilirim.
Hocam, e, teknik ekiple ilgili bir durum var mı şu an söz konusu?
Şimdi gördüklerim burada, göreceklerin de gelmesi lazım. Bakacağız işte, yani bizim şu anda bir antrenör daha durumumuz var yardımcı olarak. E, performans antrenörleri var. İşte iki kişi, üç kişi alabiliriz. Analiz kısmı var. Mesut tek başına kaldıramaz. Bir de kaleci antrenörü var. Onları böyle bu hafta içinde hallederiz. Yani ama şu anda bir sıkıntı yok çünkü zaten sayımız yetiyor. Yani sayımız az olduğu için bu çalışmada bir eksikliğimiz olmaz. Sadece yaptığım şey burada da ayrıca benim biraz zorluğum var. Hem onları hallederken hem de oyuncularla konuşuyorum. İşte analizleri bir daha değerlendiriyoruz. Fiziksel değerlerini değerlendiriyoruz. Güzel şeyler yapılmış kulüpte. Yani tesiste değişiklikler olmuş. Siz de onları görüyorsunuz işte çalışma alanları bakımından. Zeminler de fena diye daha iyi toparlayacak. Salonlar, fitness, işte çalışma alanları, analiz bölümleri. Bunlar olmazsa olmazlar. Yapanlara teşekkür ediyorum. Şimdi biz yapacaklarımızda daha büyük kulüp, yani Trabzonspor zaten büyük kulüp ama Türkiye'nin dışında daha büyük kulüp olmasına uğraşacağız. Geçmişte öyle hayallerimiz vardı çocukken, Trabzonspor'da olurken. Avrupa'yı gördük, yarıştık. Bazen başarısız olduk ama olduk yani. Şimdi ne olursa olsun bir şehir takımı olarak hem Türkiye'de hem dünyada ses getirmiş bir takımız. Ama bunu konuşarak değil, şimdi çalışarak geliştirip yarışmak istiyoruz. Yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Bir hayalim daha olacaksa ki ben hala var o hayalim. Trabzon'dan çıkardığımız oyuncuları, çıkanları bizden sonra da çok çıktı oyuncu.
Şimdi de sayılarını artırmak, altyapı hani zaman zaman eleştiri yapılıyor. Mümkünse buradan çıkarabilmek, bunları geliştirip yarıştırmak ama aynı zamanda dışarıdan da iyi oyuncular alıp yarışmada güçlü olmak. Çünkü bu şimdi Barcelona'ya baktığınız zaman genç oyuncuları çıkarıyor ama transfer de yapıyor. Yani büyük kulüpseniz bunu da yapacaksınız. Ama burada karmaşa yapmamak için de o eleştirileri mesela söyleyeyim. Öyle oldu, böyle oldu, işte o, o niye yaptı diye değil de yol gösterir. Çünkü hep diyorum yani bir insana yardımcı olmak istiyor, ışığı önüne tutacaksın yani. Yüzüne gözüne tutma yani. Biraz onu yapıyoruz.
Çok
Yok, isimlere de girmeyelim. Başka? Ben soruyu aslında almayacaktım soru ama madem ki.
Oyuncu transferi noktasında bir tane oyuncu transferi noktasında bir tane.
Transfer de, hoca da konusu daha sonra. Şu anda eldekilerle biz işimizi yürüteceğiz. Eldekilerle yürütmeye çalışırken oyuncu tabii biliyorsunuz bir hafta süremiz var. Bu bir hafta içerisinde mutsuz olan oyuncu gitsin diye konuşuyorum zaten. Yani mutsuz derken biz de kulüp olarak bırakmamız gerekiyor. Ama alacağımız oyuncu da bize uygun biri olması. Alıp da hep soru işareti ki bunları yaşıyoruz bazen. Yeni bir sorunu çıkarıyoruz. O olduğu için onu azaltmak mümkünse eldeki kadroyu değerlendirip eğer çok iyi bir oyuncu varsa onu alalım, eksiğimi tamamlasın. Yoksa devreye kadar bu takımdan bir kadro yapıp en azından e, ekonomik kriz yaratmadan, çünkü bu aldıklarımızın hem ekonomik hem teknik krizleri oluyor. Ekonomik olarak aldığın bir başka oyuncu da varsa orada fazlalık oluyor. Fazla para harcıyorsun. Teknik olarak da aynı mevkide birkaç tane oyuncu olsa onlar arasında da rahatsızlık olur. Bunları oyuncuları kötülemek için söylemiyorum. Rekabet olup hepsi iyi olsa biz zaten mutlu oluruz. Bu sene zaten görüntü itibariyle baktığın zaman kupa ve lig, kupa ve ligdeyiz. Yani dolayısıyla bu haftadan sonra çok fazla sıkışık dönemi olmayacaktır. Ama önemli olan şu üç maç. Burada da destek bekliyoruz. Zaten onu salı günü konuşuruz. Onlara fazla girmeyeyim. Hoş geldiniz. Yok. Şu anda olmaz çünkü kadromuz zaten on dokuz kişi, on kişi. Yani e, gereksiz zorlama olur. Şimdi eksik gidermeye çalışıyoruz. Ama pazartesi salı olursa belki yarın U on dokuzun maçı var. Onun için onları da belki düşünecektim ama haftaya belki yaparız duruma göre. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler hocam.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, başarılar.
Hayırlı olsun tekrar hocam.
yirmi otuz dakika alabilirsiniz, sonra gidersiniz.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Sağını dışını alayım sizi.